Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde haber verilen ve Hicri bin dört yüz itibariyle ard arda gerçekleşen ahir zaman alametleri ve büyük İslam alimlerinin bu konudaki açıklamaları Hazreti Mehdi aleyhisselam sözde bu yüzyılda gelmeyecek diyenlere cevap niteliğindedir. Tüm mezhep imamları ve büyük İslam alimleri, muhbir-i sadık olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği Hazreti Mehdi aleyhisselamın bu yüzyılda geleceği konusunda ittifak halindedirler. Hadislerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış alametlerinin adeta tesbih taneleri gibi ardı ardına meydana geleceğini, bu gelişiminde Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhurunun habercisi olacağını açık bir şekilde bildirmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Eskimiş, ipi kopan bir kolyenin taneleri gibi birbiri ardına gelen alametleri beklesinler. Gerçekten de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde, ahir zaman alametleri olarak bilinen ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın içinde bulunduğumuz bu yüzyılda zuhur edeceğinin habercisi niteliğinde olan hemen hemen tüm olaylar, Hicri bin dört yüz yani miladi bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının başlangıcıyla birlikte aynı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği gibi bir dizideki boncuklar gibi ardı ardına zuhur etmeye başlamıştır. İmam Rabbani Hazretlerinin sözlerini yanlış yorumlayarak Hazreti Mehdi aleyhisselamın Hicri bin dört yüzde zuhur etmeyeceğini iddia edenler büyük bir yanılgı içerisindedirler. Zira onun Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhuru yüz başlarında olacaktır. Şu anda dahi yüz başını on sekiz sene geçmiş vaziyettedir. İmam Rabbani Hazretlerinin bu sözünü yanlış yorumlayarak şu an bin dört yüz otuzlu yıllarda olduğumuzu, yani Hicri yüzyıl başından itibaren otuz iki yıl geçtiğini, dolayısıyla da İmam Rabbani Hazretlerinin bu açıklamasına göre güya Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış vaktinin diğer bir yüzyıla kaldığını söyleyenler çok ciddi bir yanılgı içindedirler. İmam Rabbani Hazretleri mektubatında yer alan bu sözünde, Mehdi aleyhisselamın kendi yaşadığı dönemde Hicri yüzyıl başından itibaren on sekiz yıl geçmiş olmasına rağmen zuhur etmediğini ve artık kendi yüzyılı içinde zuhur etmesinin mümkün olmadığını söylemiştir. Ancak buna kanıt olarak çok önemli iki delil sunmuştur. Birinci delili. İmam Rabbani Hazretlerinin bu konuda sunduğu delillerden birincisi, Hazreti Mehdi aleyhisselamın yüzyıl başında zuhur etmesi şartıdır. İkinci delili, İmam Rabbani Hazretlerinin bu konuda sunduğu delillerden ikincisi ise, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış alametlerinin Hicri yüzyılın başından itibaren ard arda meydana gelmesi gerekliliğidir.
Zira onun zuhuru yüz başlarında olacaktır. Şu anda dahi yüz başını on sekiz sene geçmiş vaziyettedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhuruna işaret olarak hadislerinde bildirdiği çıkış alametlerinin ardı ardına gerçekleşmesi gerekliliğini vurgulamıştır. Bu sebeple de İmam Rabbani Hazretleri kendi döneminde, Hicri yüzyıl başından itibaren on sekiz yıl geçmiş olmasına rağmen Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhur ettiğini gösteren alametlerin hiçbirinin gerçekleşmemesinden dolayı Hazreti Mehdi aleyhisselamın artık kendi yüzyılında çıkmayacağını söylemektedir. Bu alametlerin gerçekleşmemiş olması, İmam Rabbani Hazretlerinin döneminde Mehdi aleyhisselamın çıkmayacağının en net göstergelerinden biridir. Ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışını müjdeleyen alametler olarak haber verdiği olayların hiçbiri, Rabbani Hazretlerinin içinde yaşadığı Hicri yüzyıl dahil, sonrasında da ta Hicri bin dört yüze kadar arka arkaya gerçekleşmemiştir. Bu alametler, Peygamberimizden itibaren Hicri bin dört yüz yılına kadar hiçbir yüzyılda arka arkaya gerçekleşmemiştir. Hicri bin dört yüzün başlamasıyla birlikte bu alametler adeta kopan bir kolyenin boncuklarının etrafa saçılması gibi arka arkaya gerçekleşmeye başlamıştır. Ancak şu an Hicri bin dört yüz otuzlu yıllardayız. Fakat Hazreti Mehdi aleyhisselam hala ortaya çıkmadı. Demek ki Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışı diğer bir yüzyıla kaldı gibi akıl ve mantığa uymayan çıkarımlar yapanlar, Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhurunu örtmeye, gölgelemeye ve gizlemeye çalışmaktadırlar. Oysa ehli sünnetin çok önemli ve muteber alimlerinden biri olan Elberzenci Hazretlerinin şu açıklaması bu asılsız iddiaya son noktayı koymaktadır. dört, beş hatta on yıl yüzün ilk yıllarından sayılır. Buna göre Mehdi'nin yüzüncü yıldan yedi, dokuz veya otuz sene evvel çıkması, onun yüzüncü yılın başında çıkacağını önleyemez. Bu müddetten sonraya kalsa yine durum aynı olur. Bu durumda Elberzenci Hazretleri bu sözüyle Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhur tarihi olan Hicri bin dört yüzden sonraki yedi, dokuz hatta otuz sene evvel ya da sonra tanınacak olması da Hazreti Mehdi aleyhisselamın Hicri bin dört yüzde zuhur etmesine mani olmayacağını belirtmektedir. Bu açıklamalardan da çok net bir şekilde anlaşılmaktadır ki Hazreti Mehdi aleyhisselam Hicri bin dört yüzden otuz yıl sonra da çıksa yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bin dört yüz yıl önce Müslümanlara müjdesini verdiği Büyük Mehdi aleyhisselam olacaktır.